Şurada büyük bir bayrak olan vardı ya. Hasan. Hı? Bir buçuk metre bayrağın büyüklüğü.
Bırak. Tweet'i güzel uçuyor.
Çok eğlenceli. Burada yani yüzlerce çocuk var. Burada çok eğleniyorlar. Yani burada çocuklar eğlenmeye geliyor. Doyasıya oynuyoruz. Özgür bir şekilde oynuyoruz yani burada. Uçurtma şenliği var. Çok eğlenceli bir ortam burası. Yani uçurtmalar havada uçuyor. Biz de özgürce burada oyunlarımızı oynuyoruz doyasıya.
Evet, uçurtma <laughs> çok güzel bir ortam. Halk Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz böyle bir ortamı bizlere sağladığı için. Çok eğlenceli. Yıllardır uçurtmadığımız uçurtmaları şimdi uçurmaya çalışıyoruz. <laughs> Gayet güzel, memnunuz. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Hocam rüzgar gelince bırak. Birazdan gelir hocam.
Şöyle kuyruğu bıraktır hele.
Sen, sen tut.
Allah Allah uçuyor.
Ha, tutmasalar sen hemen.
Evet, hadi çocuklar, hadi bakalım, hadi.